Arkadaşlar merhaba. Topraksız Tarım'dan herkese selamlar. Bu haftaki konu kıvırcık serasında güneşlenme problemi. Hem bizim seranın bulunduğu konumdan dolayı hem de artık kış aylarının gelmesinden dolayı güneşlenme problemimiz var. Sera günlük olarak yaklaşık 2 saat kadar güneş görüyor. 2 saat güneş de tabii ürünlere yetmiyor, fidelere yetmiyor. Gelişimler o yüzden bayağı bir yavaş. Şu şekilde sol ve sağ kısımdaki fideler bir aylık olması lazım. Daha öncekinde 35 günde hasat aldık ama bunlar daha birinci ayında bayağı bir küçük kaldılar. Orta kısımda ikinci haftasında onlar da bayağı küçük. Dediğim gibi yaklaşık olarak 2 saat güneş görüyor. O yüzden büyümüyorlar. Aynı zamanda havalar da soğuk. Su da çok soğuk. Sistemdeki su da çok soğuk. Tabi bu hasat süresini uzatıyor. Eğer güneş görmüş olsaydı yaklaşık olarak 2 hafta sonra hasat edecektik. Büyük ihtimalle hasat süremiz 3 hafta 4 haftaya kadar daha uzayacak. Yaklaşık olarak 50-55 günlere kadar uzayacağını tahmin ediyorum. Dediğim gibi bunlar şu an birinci ayında. Vaidosa cinsi. Şu cinste kiloma ikinci haftasında. Bugün buraya da tekrardan kiloma cinsi gelecek. Buranın fide ekimi yapılacak. Dediğim gibi havaların kapalı gitmesinden ve soğuk gitmesinden dolayı gelişimler bayağı bir yavaş. Şu şekilde göstereyim. Genel olarak sağlık durumları gayet iyi fidelerin. Şuradan bir tanesinin kök yapısını göstereyim. Şu şekilde. Sağlık olarak bir problem yok. Renk olarak da bir problem yok. Kökleri de sağlıklı. Ama dediğim gibi yaklaşık 2 saat güneş gördüğü için sera, o yüzden gelişimler yavaş. Orta kısımda bu şekilde ikinci haftasında bayağı bir yavaş. Bizim sera ormana dayalı olduğu için yaklaşık olarak öğlen saatlerinde saat 12-1 arasında güneş görmeye başlıyor. Tabi bu da bayağı bir geç kalıyor. Ondan sonra da zaten evden dolayı görmüyor. Yaklaşık olarak 2 maksimum 3 saat kadar güneş görüyor. Tabi bu da hava açık olursa, hava kapalı olursa neredeyse hiç güneş görmüyor. Bu da hasat süresini bayağı bir uzatıyor demektir. Şu şekilde.
Orta kısım tamamen bitti. Çarşamba günü de şurada bir kısım kalmıştı. Onları da çıkardık. Buradaki fidelerin kalanını da buraya indirdik. Şurada az bir fidemiz kaldı. Bu boş kalan yerlere de bugün tekrardan kiloma cinsi fide ekilecek. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kısa bir video çekmek istedim. Dediğim gibi güneşlenme konusu önemli. Katlı sistemi soranlar için de bu bir örnek olabilir. Eğer katlı olsaydı hasat süreniz kış aylarında 50-55 gün değil 70-75 gün, 80 günlere kadar, belki 3 aya kadar uzayacaktır. O yüzden bunu göz önünde bulundurmak gerekli. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Hoşça kalın.